Mutfağımdan ve Ankara'dan herkese selam ve sevgiler. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok da pratik bir tarifim var bugün sizlere. Tarifime uygun bir kaba bir miktar su ve yarım limon suyu sıkarak başlıyorum. Limonlu suyumuz bir kenarda hazırca beklesin ve diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Bir adet orta boy kereviz kullandım. Ortalama ağırlığı 400 gramdı. Kerevizin saplarını kestikten sonra ilk önce 2'ye, daha sonra 4'e bölüyorum. Ve en son aşamada kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soymak için acele etmeyin çünkü kereviz oldukça çabuk bir şekilde kararan bir sebzedir. Renginin güzel olabilmesi için kabuklarını en son aşamada soyup hiç bekletmeden limonlu suyun içerisine bırakıyorum. 2 adet yeşil elma kullandım. Özellikle yeşil elma kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü onun mayhoşluğu, ekşiliği gerçekten çok yakışıyor. Benim kullandığım elmalar biraz küçüktü. 250 gramdı toplamda. İsterseniz bir adet büyük boy yeşil elma da kullanabilirsiniz. Elmaları bölüp kabuklarını soyduktan sonra yine hiç bekletmeden limonlu suyun içerisine bırakıyorum. 5-6 yemek kaşığı kadar yoğurt, 2 yemek kaşığı mayonez ve 2 iri diş sarımsağı ezerek sosun içerisine aktarıyorum. Bir miktar da tuz ekledim. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bütün bu malzemeleri hazırladıktan sonra en son aşamada kereviz ve elmaları rendeliyorum. Rendeleme işlemini özellikle en son aşamaya bırakıyorum ki dediğim gibi kararmasını engellemek için. Tek bir kapta bütün malzemeleri topluyorum. Hazırladığım sosu üzerine ilave edip iyice karıştırıyorum. Bu salatayı istediğiniz malzemeleri ekleyerek çeşitlendirebilirsiniz. Mısır, kornişon turşu, haşlanıp didiklenmiş tavuk eti de çok yakışacaktır. Ama mutlaka yeşil elmayı kullanın. Gerçekten kerevizle muhteşem bir lezzet uyumu var. Denediğinizde zaten bana hak vereceğinize eminim. Salatayı uygun bir servis tabağına aldıktan sonra üzerine dökmek için sosunu hazırlıyorum. Bunun için 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağını uygun bir tavaya aldım. Bir avuç dolusu ceviz içine ekleyip biraz ısıtıp kavurduktan sonra en son aşamada kırmızı tatlı toz biber ekleyerek biraz renklendiriyorum.
İsterseniz ceviz yerine susam da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, hafif, harika bir salata oluyor. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyenlerin yorumlarını da özellikle bekliyorum. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda çay saatine yönelik kek, pasta, kurabiye, hamur işi gibi tarifler görebilir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.